Hocam bir de altyapı ne durumda? Genç yeteneklere neden sahip çıkılmıyor? Adana Demir Muhammed Hasan Yalova'ya gönderilmiş sanıyorum. Ya şöyle iyi yapmışlar. Yani o çocukları bu saatten sonra moral bozup tekrar işte altyapıda değerlendirmek, maç eksiği oluşturmak. Zaten bu çocukların en büyük problemi maç oynamamaktı. İşte dedim ya, kurumsallığın dışında popüler olabilmek için, popülizm için bazı hamleler yaptığınızda farkına varmadan bu işi bilmediğiniz için oyunculara, gencecik çocuklara zarar veriyorsunuz. Şimdi popülizm uğruna 5 oyuncuyu alttan alıyorsunuz. Diyorsunuz ki biz kurumsallaşıyoruz. Sonra bir bakıyorsunuz ki bu oyuncuları almışsınız ama değerlendirme şansınız yok. 8 gol attığınız maçta bir tane oyuncuyu alamıyorsunuz sahaya. Şimdi bu şartlarda sonra ne yapıyorsunuz? O çocuklar artık altyapıdan da kopuyor. Başka bir havaya girmiş oluyorlar. Sonra bunlara kulüp aramaya başlıyorsunuz. Gittiği kulüpte de oynayamazlarsa senede 15 maç ancak oynayabildikleri, maksimum 20 maç oynayabildikleri U17, U18, U19 elit liglerinde maalesef bu çocuklar 17 maçta oynayamıyor. Gittiği bir takımda oynayamadığında. Yani siz elinizde, bak elinizde olmadan demeyeceğim. Bu işi bilmediğinizi kabul etmediğiniz için elinizde olarak bu çocuklara zarar veriyorsunuz. Vallahi bilmiyorsunuz bu işi. Ya lütfen bak, şu çocuklar meselesi, gençler meselesinde Allah'ınızı Kur'an'ınızı seviyorsanız gidin bir profesyonel bir akıl kurun oraya ya. Ya bir hafıza kurun. Yazıktır. Burası şey değil abi, öğütme makinesi değil burası ya. Yazık, vallahi yazık ya.